Sahada sessiz bir savaşçı gibi. Rakip savunmaları yoran koşular, yılmayan pres gücü, bitmeyen enerjisi ve çok yönlü futbol tarzıyla tanıdığımız Barış Alper Yılmaz, Galatasaray taraftarının göz bebeği haline geldi. Peki bu başarı hikayesi nerede başladı? Barış Alper Yılmaz kimdir? Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve Kimoloji kanalına abone olmayı unutmayın. Barış Alper, yirmi üç Mayıs iki binde Rize'nin İkizdere ilçesine bağlı Şimşirli köyünde dünyaya geldi. Babası Yüksel Yılmaz, uzun yıllardır bir et lokantası işletmektedir. Barış Alper, çocukluk yıllarında babasının lokantasında çalışarak hem sorumluluk almayı öğrendi hem de fiziksel olarak güçlendi. Bu deneyimler onun sahadaki dayanıklılığına ve mücadeleci ruhuna katkı sağladı. Ailesinin, özellikle de babasının desteği, kariyerinde her zaman önemli bir yer tuttu. Futbol serüveni amatör kulüplerde başladı. Ankara Demirspor altyapısından Keçiören Gücü'ne, oradan da iki bin yirmi birde Galatasaray'a uzanan bir yolculuk. Başlarda forma bulmakta zorlandı. Ancak zamanla gösterdiği gelişim, çalışkanlığı ve çok yönlülüğüyle takımın vazgeçilmezlerinden biri oldu. Sol açık, sağ açık, hatta acil durumlarda sağ bek, sol bek veya santrafor. Nerede ihtiyaç varsa Barış Alper joker oyuncu gibi görevlendirilir. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda özellikle Avrupa maçlarındaki performansıyla dikkat çekti. Bu sezonda toplam kırk iki maçta beş gol ve altı asistlik bir katkı vermiştir. yüzde seksen beş pas isabetiyle oynayan Barış Alper Yılmaz, maç başına altı bin üç yüz metre sprint atmasıyla dikkat çekmiştir. Bitmeyen enerjisi, savunma katkısı ve rakibi yıpratmasıyla tribünlerin sevgilisi haline geldi. A milli takım formasını da terleten Barış Alper, yalnızca kulübü için değil, ülke futbolu için de büyük bir umut. Zaman zaman forvet mevkisinde görevlendirildiği için eleştirilse de ay yıldızlı formanın hakkını vermek için terinin son damlasına kadar mücadele ediyor. Onun hakkında az bilinen bazı bilgiler şunlardır. Futbola kaleci olarak başladı. İlk formasını Rize Amatör Ligi'nde giydi. En sevdiği yemek annesinin karalahana sarması. Çocukluk lakabı Fırtına Barış. En sevdiği futbolcu ise Cristiano Ronaldo. Altyapı hocası onun için bu çocuğun ciğeri yok, sahada durmuyor. Bir taraftar ise Barış Alper varsa pres vardır, mücadele vardır. O bir işçi ruhu demiştir. Barış Alper Yılmaz Avrupa kulüplerinin radarında. West Ham United ara transfer döneminde yirmi beş milyon euro teklif etmiş ancak Galatasaray bu teklifi reddetmişti. Sezon sonunda İngiliz kulübünün yeniden devreye girmesi bekleniyor. Ayrıca Liverpool, Arsenal ve Borussia Dortmund gibi kulüplerin de oyuncuya ilgisi olduğu belirtiliyor. Galatasaray ise bonservis bedelini otuz beş milyon euro olarak belirlemiş durumda. iki bin yirmi beşin başında adı model Simge Esin ile aşk dedikodularına karıştı. Ancak Simge Esin bu söylentileri yalanladı. Paylaşılan görsellerdeki kişi ben değilim, dedi.
Melisa Döngel ve Şeyma Subaşı ile de benzer haberler çıktı ama kısa sürede asılsız olduğu anlaşıldı. Barış Alper, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor. O, sessiz ama etkili. Sahadaki disiplini, azmi ve hırsıyla genç yaşına rağmen tam bir profesyonel. Peki Barış Alper Yılmaz'ın gelecekteki kariyeri nasıl şekillenecek? Avrupa'ya transfer olacak mı? Yoksa Galatasaray'da devam mı edecek? Milli takımda daha da yükselecek mi? Zaman gösterecek. Eğer bu hikaye ilgini çektiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda başka bir ismin hikayesiyle Kimoloji ekranlarında görüşmek üzere.